Y mıknatısı bırakıldığında hareketsiz kaldığına göre demek ki burası 1 ve 2 aynı kutup, 3 ve 4 aynı kutup olacaktır. Ya da 1 ve 2 zıt kutup ve 3 ve 4 de zıt kutup olup ikisi de çekecek ya da ikisi de iterek dengeleyecektir. A ve B dediğime NS diyerek bakarsak 1 ve 2 için NN, 2, 3 ve 4 için SS veya farklı versiyonları da söylenilebilir. Hangisi olabilir diyor. Buna uygun olan 1 ve 2 NN, 3 ve 4 SS olabilir. Cevap B seçeneğidir. Manyetik alan N'den çıkıp S'e doğru gelir. Dolayısıyla iki kutbu N, bir kutbu S'tir. Aynı mıknatısta bir ucu N, diğer ucu S olması gerekir. Cevap A seçeneğidir. 1 ve 2 kutupları birbiriyle aynı olduğu için birbirini itmiş. Dolayısıyla ikisi de N ya da ikisi de S olacaktır. 3 ile 2 aynı mıknatıs üzerinde olduğu için farklı kutup olacak ve 3 ile 4 birinden diğerine doğru olduğundan dolayı farklı kutup olması gerekir. Cevap D seçeneğidir. Elektromıknatısta artı yükler üzerinden hareketle bu yönde bir manyetik alan oluşacaktır. Bobinin sarım sayısına bağlıdır. Pilin gerilimine yani akıma bağlıdır. Pil sayısına yani akıma bağlıdır. Buradaki 4 pi I N bölü L'dir. N sarım sayısıdır. Cevap E seçeneğidir. X, Y, Z elektromıknatıslarının sarım sayıları sırasıyla 2N, N ve 6N olduğuna göre mıknatısların çekebileceği iğne sayıları NX, NY, NZ diyor. Buradaki sarım sayısı K4 Pi I N bölü L ile bulunur. Dolayısıyla sarım sayısı 6 olanın manyetik alanına 6 desek, akım miktarı 2 kat büyük olana 2 desek ve sarım ve akım ikisi de 3'e 2 ise 6 kadar dediğimizde X ve Z'nin manyetik alanı aynı olacağı için aynı miktar, Y'nin manyetik alanı daha küçük olacağı için daha az miktar iğne tutabilir. Cevap A seçeneğidir. Hangisinde mıknatıs kullanılır? Hoparlör içerisinde mıknatıs kullanılır ve bu mıknatıs sayesinde ses oluşturulur.
Manyetik alan N'den S'e doğrudur. Dolayısıyla buradaki manyetik alan birinci mıknatısımızın yaptığı aletin manyetik alanı ve ikinci mıknatısımızın yaptığı manyetik alan. Dolayısıyla bu ikisinin bileşkesi bize bileşke manyetik alanı verecektir. Cevap B seçeneği. Bir nolu manyetik alan kendine doğru yapacak. Dolayısıyla iki nolu manyetik alanda itecek şekilde bir manyetik alan olacak. Burası N, burası S olduğunu söyleyebiliriz. 1 ve 2 doğru. 3. X'in burada yaptığı manyetik alan 1 kadar yakın olmasına rağmen 2'nin yaptığı manyetik alan 2 kadar uzak olmasına rağmen. Demek ki Y mıknatısı X mıknatısından daha güçlüdür. Cevap E seçeneğidir. Burada manyetik alanı bulmamız gerekir. Soldaki manyetik alanı sağa doğru 2 kadardır. Sağdakinin ise uzaklığı fazla olduğu için sola doğru 1 kadar desek ve alttaki mıknatısın da yukarı doğru 2 kadardır. Dolayısıyla bileşke yukarı doğru 2, sağa doğru 1 kadar olduğu için bileşke bu doğrultuda bir manyetik alan oluşacaktır. Dolayısıyla bu bileşkede bir mıknatısın durması için D veya C gibi olması gerekir. Manyetik alan bu düzlemde olduğuna göre, yani N'den S'e doğru böyle çizersek, dolayısıyla buraya koyduğumuz bir pusulanın N kısmı bu tarafa, S kısmı N tarafına bakması gerekir. Cevap D seçeneğidir. Y'nin hareketsiz kalması için K ve L'nin birbirini itmesi, M ve P'nin birbirini itmesi gerekir. Ya da K ve L'nin birbirini çekmesi, M ve P'nin birbirini çekmesi gerekir. Dolayısıyla aynı kutuplu da olabilir, zıt kutuplu da olabilirler. Kesinlikle doğru dediği için 1, 2'yi alamayacağız. Z'nin kutup şiddeti X'inkinden büyüktür. Evet, daha uzakta olmasına rağmen aynı kuvveti uygulayabilmesi için Z mıknatısının kutup şiddeti daha büyük olması gerekir. Cevap C seçeneğidir. Mıknatıs her zaman demiri çekecektir. Dolayısıyla mıknatısın bu ucu A ise bu ucuna B dersek, dolayısıyla A ucu demiri çekebilmek için kendisine yakın olan yeri B, uzak olan yeri A yapması gerekir. Bir sonraki iğnede gene aynı şekilde B'ye A yapması gerekir. Diğer uca dokunan demirler için ise aynı şekilde zıt kutuplar haline getirir ve böylelikle iğneleri tutabilir. Yani K, L, M ve P'den K'ya B dediğimizde L, A çıkacak. M'ye B dediğimizde P, A çıkacak. Yani N, S, N, S olabilir ya da S, N, S, N olabilir. Cevap D seçeneğidir. Mıknatısların birbirine etkilemesi en üstteki ip gerilmesini etkilemez. Çünkü en üstteki ip gerilmesi mıknatısların ağırlığını taşır. Dolayısıyla burada birbirlerini çekmeleri veya itmeleri en üstteki ipimizi etkilemediği için cevap A seçeneğidir.